Gençler, bugünkü dersimiz katsayılar toplamı. Katsayılar toplamı demek x yerine 1 yazmak demek. Ne olursa olsun. Şurada px polinomun katsayılar toplamı nedir derse x yerine 1 yazarsam p1. Px eksi 3 polinomun katsayılar toplamı nedir derse x yerine 1 yazarsam p 1 eksi 3'ten p eksi 2 demek. Px artı 2 polinomun katsayılar toplamı demek x yerine 1 yazmak demek. P 1 artı 2'den P3 demek. P3x eksi 4 polinomunun katsayılar toplamı demek. X yerine 1 yazarsam P 3 eksi 4'ten P eksi 1 demektir. Tamam mı? Şimdi bir de bir özelliğimiz var. Çift dereceli terimlerin katsayıları toplamı, tek dereceli terimlerin katsayıları toplamı diye bir formülümüz var. Çift dereceli terimlerin katsayıları toplamı diye yazdım. Bakın P1 ile P eksi 1'i toplayacaksınız. 2'ye böleceksiniz. Şöyle bir bırakayım. Tek dereceli terimlerin katsayıları toplamı derse P1 ile P eksi 1'i bulacaksınız. 2'ye böleceksiniz. Tamam mı? Yalnız çiftte topla, tekte şunları çıkart. Tek formülümüz bu. Anlaşıldı mı? Çift dereceli terimlerin katsayıları toplamı derse P1 ile P eksi 1'i bul, topla 2'ye böl. Tek dereceli terimlerin katsayıları toplamı derse P1 ile P eksi 1'i bul ama çıkart, kaça böl? 2. Şimdi normal sorularımıza başlayalım gençler. Bakın. Px polinomu x kare eksi 3x artı 4 artı 5 eşittir olduğuna göre, artı 4 üzeri 5 olduğuna göre Px polinomun katsayılar toplamı nedir? Artık katsayılar toplamı der demez x yerine ne yazmak gelecek? 1 yazalım. 1, 1, 1 yazdım. P1 eşittir 1'in karesi eksi 3 çarpı 1 artı 4'ün 5. kuvveti. 1'in karesi 1, eksi 3 ile 1'i çarptım, eksi 3 artı 4, 5. Gençler 4 ile 1'i topladım 5, 5'ten 3'ü çıkartırsam ne olur? 2. O da 2 üzeri 5 eder. 2 üzeri 5 de kaç eder gençler? 32 eder. Şimdi size dediğimiz hani çift dereceli terimlerin katsayıları toplamanın formülü P1 artı P eksi 1 bölü 2. Tek dereceli terimlerin katsayıları toplamı P1 eksi P eksi 1 bölü ne olacak? 2 olacak. Şimdi bakın Px artı 2 polinom veriyor. X kare artı x eksi 1 olduğuna göre bana şunu soruyor. Bu polinomun katsayılar toplamını sorduğu için ben katsayılar toplamı der demez x gördüğüm yere ne yazarım? 1 yazıyorum. 1 yazdım. Yani P 1 eksi 3'ten, yani benden istediği soru P eksi 2 olacak. İyi, P eksi 2 istiyorsa benim bulacağım tek yer bura değil mi? Şu x artı 2'yi kaça eşitlemek zorundayım gençler? Eksi 2'ye. Eşitledim. 2'yi bu tarafa attım. X eşittir. Eksi 2 eksi 2'den x gördüğüm yere eksi 4 yazalım. Şimdi gençler x gördüğüm yere eksi 4 yazdım. Eksi 4 yazdım. Eksi 4.
P eksi 4 ile 2'yi topladım. Sonra eksi 4'ün karesi artı eksi 4 eksi 1. P eksi 4 ile 2'yi topladım. Eksi 2. Eksi 4'ün karesi 16. Eksi 4 eksi 1. 16'dan 4 çıkarsa 12. 12'den 1 çıkarsa cevabımız 11 olur gençler. Diğer soru. Polinomun tek dereceli ve çift dereceli terimlerin katsayılar toplamını sormuş Px'in, yani x küp eksi 3x artı 3. Gençlik, bunun için hiç uğraşmadan bir P1'i bulalım. X yerine 1 yazıyorum. 1'in küpü eksi 3 çarpı 1 artı 3'ün 4. kuvveti. 1'in küpü 1, eksi 1 ile 3'ü çarptım eksi 3. Şurada da artı 3 var. Şu şunu götürdü. 3'ten 3 çıkarsa 0. 1'in 4. kuvveti 1. Hemen P eksi 1'i buluyorum. Eksi 1'in küpü eksi 3 çarpı eksi 1 artı 3 üzeri 4. Eksi 1'in küpü eksi 1. Eksi 3 ile eksi 1'i çarptım. Artı 3 artı 3 üzeri 4. 3 kere 3. 3 ile 3'ü topladım 6. 6'dan 1 çıkarttım. 5 üzeri 4. Bu da 5 üzeri 4. 5 çarpı 5 çarpı 5 çarpı 5. 5 kere 5 25. 5 kere 5 25. 25 ile 25 çarparsam 625 eder. Şimdi A tek dereceli terimleri sormuş. P1 ile P eksi 1'i çıkartacağım. 2'ye böleceğim. P1'i ne buldum? 1. 625 bölü 2. Buradan da eksi 624 bölü 2, o da eksi 312 eder. B şıkkı. Çift dereceli terimleri diyor. P1 ile P eksi 1'i toplayacağım. Kaça böleceğim? 2'ye. P1 1. P eksi 1 de 625 bölü 2. Bu da 626 bölü 2. 2'ye bölsem 313 eder. Yani burada yaptığımız tek şey formül uygulamak oldu gençlik. Başka hiçbir şey yok. Diğer sorumuza geçelim. Bize diyor ki Px polinomu veriliyor. X küp eksi ax artı 1 olmak üzere. Ama bize onu sormuyor. Bize sorduğu şu. Px artı 1 polinomun katsayılar toplamı. Yani katsayılar toplamı x gördüğüm yere ne yazacağım? 1. Yazınca P 1 artı 1. Kaç oldu gençlik? Katsayılar toplamı ne? 5. Soru neye döndü? P2 neye eşit? 5'e. Onu nerede bulabilirim? Burada. Yani x gördüğüm yere ne yazacağım? 2 yazacağım. Yazalım. P2 eşittir 2'nin küpü. Şu 1'e benzemiş, şunu 2 yapalım. Ha. Eksi a çarpı 2 artı 1. P2 kaç gençler? 5. 2'nin küpü 8. Eksi 2a artı 1. 8'de 1'i topladım. 9 eksi 2a eşittir 5. 5'i buraya, eksi 2a'yı da buraya attım. 2a eşittir 9 eksi 5. 2a eşittir 4. Her tarafı 2'ye böldüm. A eşittir 2 olur.
Diğer sorumuza geçelim. Bakın güzel bir soru. P2x eksi 1 polinomun katsayılar toplamı 6. Bakın sorunun tamamını okumuyorum. Katsayılar toplamı demek x yerine ne yazmak demek? 1. Yazalım. Yazdım. P 2 çarpı 1 eksi 1 eşittir katsayılar toplamı 6. 2 kere 1 2, 1 çıkarttım. P1 eşittir 6. Bu dursun. Olduğuna göre bize diyor ki Px artı 1 polinomun sabit terimi. Sabit terim x gördüğüm yere ne yazmak? 0. Yazalım. P 0 artı 1'i soruyor benden. Yani P1'i soruyor. Ben P1'i buldum. Cevabı kaç gençlik? 6 olur. Diğer soruya geçelim. Px eksi 1 eşittir 2x artı m artı 3 olmak üzere. Bakın Px polinomun sabit terimi 2. Yani sabit terim demek x yerine kaç yazmak demek? 0 yazdım. P0. P0 kaça eşit? 2. Devam ediyorum. Olduğuna göre P2x artı 1 polinomun katsayılar toplamı. Katsayılar toplamı demek x yerine ne yazmak demek? 1. Yazalım. P 2 çarpı 1 artı 1'den 2, 2 kere 1 2, 1 ile topladım. P3'ü soruyor. Şimdi gençlik. İlk önce şunu bir kullanalım. P0 kaça eşit? 2'ye. Benim elimde ne var? P x eksi 1 eşittir 2x artı m artı 3. P0 kaça eşit? 2. P0'ı bulmam için dikkat edin. X eksi 1'i kaça eşit diyeceğim? 0'a. X gördüğüm yere 1 yazacağım. 1 yazdım. 1 yazdım. Bak 1'den 1 çıktı 0. 2 çarpı 1 2 artı m artı 3. P0 şurada 2 değil miydi? Eşittir 2 artı m artı 3. Şu 2 şunu götürür. 3'ü öbür tarafa attım. M eşittir eksi 3. Şimdi polinomu tekrar yazıyorum. P x eksi 1 polinomu 2x m yerine eksi 3 yazdım gençlik. Eksi 3 artı 3 oldu. Px eksi 1 eşittir 2x. Soru benden ne istedi? P3 istedi. O zaman ben şu x eksi 1'i kaça eşitleyeceğim gençlik? 3'e. O zaman eksi 1'i öbür tarafa atarsam x gördüğüm yere ne yazalım? 4. 4 yazalım. P 4'ten 1 çıktı 3. 2 kere 4. Cevabımız kaç olur gençlik? 8 olur. Bugünkü dersimiz bu kadar gençlik. Görüşürüz.